Arkadaşlar merhaba. Bugün ben yaptım. Böyle var. Gerçekçi gibi. Şimdi bunu çekelim. Gelelim buna. Bu nasıl çalışıyor? Diyorsunuz. Buradan ışık falan çıkıyor. Bağlanmıyor. 9 pil gerektiriyor. Bunun altı üstü 6. Joystick'te de 3 pil. Doğru, 3 pil hatırlıyorsam. Bunu yapınca bunu bakın bağlayalım. Burada bak bağlandı. Bakın kontrol ediyorum. Bakın arkadaşlar ve başla. Abo, abo. Hayır. Tamam dur dur. Bir tek böyle. Böyle. Bunun özelliği var. Buradaki de arkadaşlar ben yapımını göstermeyeceğim. Yapımı zor çünkü. Şimdi uğraşamam. Şunu çekiyoruz. Bakın söktüm. Böyle bir parça. Ucunun yarısını kaplıyor. Alttaki şu motor var ya. Bunu söktüm. Bunu da buradan çıkartırsam gitti. Neyse bu. Arkadaşlar bakın koyuyorum. Çekmiyor. A ya da B de bağlı değil. Gidecek mi bakalım. Tutmuyor bir de. Tutmuyor.
Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar bunu çekme. Hiçbirinde gitmiyor. Bağlı olsa bile gitmiyor. Çünkü bu parça direkt bunun bir kablo ihtiyacı var. Buradaki bunun bazı parçaları ayrı satılıyor. Led ışığıymış, şeyiymiş falan. Ben onları tercih etmedim. Led ışığı şey. Şu orada bunun da gördüğü gibi şuraya takıyorsunuz üstüne yapıyoruz. Şöyle takıyorum. Taktım. Oturttum. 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 Şimdi takalım. Ve ilk tren şeyimize başlayalım. Bakın tıklıyoruz. Ve soktuk. Biz ayrı bölüm soktuk. Bu değilmiş. Arkadaşlar bunu size böyle göstereyim bakalım. Buradan göremezsiniz. Şimdi trenlerin özelliklerinden bahsedeyim burada. Kumandayı kendiniz yapmıyorsunuz. Size aldığınızda hazır çıkıyor. O dur, nereye gidiyorsun? Aa. Şimdi orada dursun. Bunu kendiniz yapıyorsunuz. İstersen birinden al. İstersen git mağazasından al. Hep böyle çıkar. Bir tek buradaki tornavidayı açıp pille pil doldurmak gerek. Şimdi size bir vagonun özelliği. Şunun kapağını açmış, düşürüp açmış. Şundan bahsedeyim. Bakın. Şurada. Bakın burada insanlar var. Görevimiz uçmuş gitmiş. Böyle ikinci vagonumuz. Hatta üç vagon var. Bu trende Bakın burada yemek hane gibi bir yer. İşte öyle güzel. Ve